Bismillahirrahmanirrahim. Akademik Arapça Kıraat kitabımızın on dokuzuncu dersindeyiz. Ed-Dersu Tasi'a Aşara, on dokuzuncu ders. Halidun yeteharracu fi'th-thaneviyye. Halid liseden mezun oluyor. Halid liseden mezun oluyor isimli güzel bir konumuz olacak. Evet, Halidun yeteharracu fi'th-thaneviyye. Halid liseden mezun oluyor. Halidun min usratin saidetin. Halid mutlu bir ailedendir. Yaişu yaşıyor, me'a ailetihi ailesiyle beraber fi medineti Konya, Konya şehrinde yaşıyor. Teharrece Halidun, Halid mezun oldu. Fi thaneviyetil eimmetil hutaba, İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldu. Ve kaddeme katıldı, girdi yani. İmtihane duhulül camiati, üniversiteye girme imtihanına girdi. Üniversiteye girme sınavına girdi. Ve necaha başardı fihi o sınavda bitevef, bitefevvukin, yani başarıyla bu sınavı tamamladı anlamında. Semiye Halidun min estikaihi, Halid arkadaşlarından işitti. Enne te'alimel lugati fi kulliyetil ilahiyeti ceyyidun, İlahiyat fakültesinde Arapça öğrenmenin iyi olduğunu işitti. Feriha Halidun kethiran, Halid çok sevindi. Li'ennehu çünkü o kâne yetemenne istiyordu, arzu ediyordu. En yeteallemel arabiyete Arapçayı öğrenmeyi, liyefhemel Kur'anel Kerim, Kur'an-ı Kerim'i anlamak için, liyefheme anlamak için Arapça öğrenmeyi arzu ediyordu. Ve liyekra'e ve okumak için el kutubel İslamiyete İslami kitapları bil lugatil arabiyeti Arapça diliyle okumak için. Arefe Halidun, Arif e, yani Halid öğrendi. Enne kulliyetel ilahiyati hamsu senevatin, İlahiyat fakültesinin beş sene, beş yıl olduğunu öğrendi. Senetun tahdiriyetun, bir sene hazırlık senesi. Yeteallemu tullabu fiha, öğrenciler o sene içerisinde yeteallemu öğreniyorlar. El lugatel arabiyete bi şeklin muketh bi şeflin mukessefin, yani harika bir şekilde, güzel bir şekilde Arapça dilini öğreniyorlar. Ve erbe'u senevatin camiiyetin, ve dört üniversite senesi de ve dört e, üniversite senesi de senesinde de yeteallemune fihel ulumel İslamiye, İslami ilimleri öğreniyorlar. Yani beş sene toplam, birinci sene hazırlık senesi, diğer üniversite senelerinde de ne yapıyorlar? Ee, İslami ilimleri öğreniyorlar.
El kelimatul cedidetu, bu ders öğrendiğimiz yeni kelimelere şöyle bir bakalım. Birbirinden güzel kelimeler. Teharrece mezun oldu. Yeteharracu mezun oluyor. Teharrec mezun ol kelimesi. Kaddeme işte imtihana girdi. Yukaddimu giriyor. Kaddim gir. Necaha başardı. Yencehu başarıyor. Necahan başarmak. İncah başar. Alleme bildi. Yuallimu biliyor. Allim bil. Karae okudu. Yakra'u okuyor. Kıraeten okumak. İkra oku. Tealleme öğrendi. Yeteallemu öğreniyor. Teallem öğren. Tefevvukun. Tefevvuk başarmak demek. Başarı demek. Ee, ne gibi? Necahun gibi. Bu muradif, eş anlamlı kelimeler. Tefevvukunla necahun ikisi de başarmak demek. Külliye, fakülte kelimesi. Bunun cemisi külliyatun, fakülteler. Mukessefun, mukessef e, müfredi kesifun. Mükessefin müfredi kesifun kelimesi. E, yani çok anlamında, iyi, çok anlamında mükessef burada. Temenne arzu etti, yetemenne arzu ediyor, temenne arzu et. Thaneviyetul eimmetil huteba, İmam Hatip Lisesi. Es-Thaneviyetü şer'i yani şer'i lise. Şer'i lise yani İmam Hatip Lisesi demek bu anlamda kullanılıyor. Şimdi gelelim tedribat alıştırmalar bölümümüze. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Ayin es-sahiha doğruyu göster, vel hata yanlışı göster alıştırması. Yani okuduğumuz parçayla alakalı e, birkaç tane burada tabir yani cümlemiz olacak. Bunların e, yanlış olanlarını ve doğru olanlarını göstereceğiz. Bakalım. Ya'işu Halid. Birinci cümlemiz şöyle. Ya'işu Halidun ma'a ailetihi. Halid ailesiyle beraber yaşıyor. Fi medineti Bursa, Bursa şehrinde. Bu yanlış, Konya şehri olacaktı. Kaddeme Halidun imtihane duhulul camiati ve necaha fihi bitefevvukin. Doğru. Halid üniversite giriş sınavına katıldı ve e, oradan e, mutlu bir şekilde başarılı oldu. Başarılı bir şekilde başarılı oldu yani bu doğru. Kâne yetemenne temenni ediyordu, arzu ediyordu. En yeteallemel arabiyete Arapçayı öğrenmeyi liyefemel Kur'anel Kerime fakat sadece Kur'an-ı Kerim'i anlamak için. Bu yanlış, bir de İslami kitapları okumak vardı arzuları arasında. Arefe Halidun, Halid öğrendi ki enne külliyetel ilahiyati erba'u senevatin, İlahiyat Fakültesinin dört sene olduğunu öğrendi. Bu yanlış, beş seneydi.
E, Teallumu lugatil arabiyyeti, Arapça dili öğrenmek, fisseneti tahdiriyeti, yani hazırlık senesinde bir şekli mükessef. Bu kesinlikle doğru. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Burayı e, ne yapacağız? E, parçaya uygun olarak cümleleri tamamlayacağız. Halidun min usreti saidetin. Mutlu bir ailedendir Halid. Teharrece Halidun fi'thâneviyeti el eimmetil ve hutaba. İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Semiye Halidun, Halid öğrendi ki e, enne kulliyetel ilahiyati tudarrisul lugatel arabiyye e, min estikaihi, arkadaşlarından öğrendi ki İlahiyat Fakültesinde Arapça dili eğitimi veriliyor. Feriye Halidun liennehu kâne yetemenne en yeteallemel arabiyete. Yani Feriye Halidun, e, Halid mutludur çünkü o e, Arapça dili öğrenmeyi temenni ediyor. An dirasetihi diyelim. Eğitim alacağından dolayı. An dirasetihi. Es-senetu tahdiriyetu. Hazırlık senesi fihe, onun içerisinde el-lugatul arabiyetu bir şeklin mükessefin, yine harika bir şekilde Arapça dili eğitimi veriliyor. Buna bakalım. Hmm. Yeteallemut tullabu diyelim. Yeteallemut tullabu. Hazırlık senesinde öğrenciler e, öğreniyorlar Arapça dilini mükessef bir şekilde. Buraya yeteallemu et tullabu diyelim. Et-tedribu thalith. Üçüncü alıştırma. Ucibu anil esile. Yani gelen sorulara cevap ver. Min eyne Halidun? Halidun min Bursa. Halid Bursa'dandır. Me'a men ya'işu Halidun? Halid kiminle beraber yaşıyor? Ya'işu Halidun me'a usratihi, ailesiyle beraber. Eyye imtihanin kaddeme Halidun? Halid hangi imtihana girdi? Kaddeme Halidun e, duhule imtihane e, duhulil camiati, üniversiteye girme imtihanına girdi. Limâzâ yetemennâ Halidun en yetealleme lugatel arabiyyete? Halid niçin Arapça dilini öğrenmeyi istiyor? Yetemennâ Halidun en yetealleme lugatel arabiyyete li'ennehu, çünkü o e, yuridu istiyor en yefhemel Kur'ane, Kur'an-ı Kerim'i anlamayı istiyor ve en yakra'el kutubel İslamiye. O en yakra'a kutubel İslamiye ve İslami kitapları okumayı istiyor. Kem seneten kulliyetul ilahiyat, İlahiyat Fakültesi kaç senedir? Kulliyetul ilahiyati hamsu senevatin, İlahiyat Fakültesi beş senedir. Et-tedribur rabi, dördüncü alıştırma. Rattivel cümelelâtiyete tıbkan linnassi. Cümleleri parçaya uygun bir şekilde sıralayacağız. Bakalım. Ve liyekra'al kutubel İslamiyete bil lugatil arabiyyeti, ve İslami kitapları Arapça diliyle okumak için.
Ve kaddeme imtihanil camiati ve necaha fihi bi tefevvukin. Üniversite imtihanına girdi ve onu e, başarıyla tamamladı. Semiya Halidun ennel kulliyatil ilahiyati tudarrisul lugatel arabiyyete. Halid ilahiyat fakültelerinde Arapça dili eğitimi olduğunu duydu. Halidun min usretin saidetin. Halid mutlu bir, iyi bir ailedendir. Yaişu me'a ailetihi fi medineti Konya. Ailesiyle beraber Konya şehrinde yaşıyor. Teharrece Halidun fi thaneviyyeti leimmetil hutaba. Halid İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldu. Kâne yetemenne el-lugatel arabiyyete liyefemel Kur'anel Kerim. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için Arapça öğrenmeyi arzu ediyordu. Şimdi birincisi bu. Halid e, mutlu bir ailedendir. Ailesiyle beraber Konya şehrinde yaşıyor. İkincisi Halid e, mezun oldu liseden. Üçüncüsü Halid e, arkadaşlarından ilahiyat fakültelerinde Arapça dili eğitimi olduğunu öğrendi. E, dördüncüsü bu sınava girdi Halid. Beşincisi Halid ne yapıyordu? Temenni ediyordu Kur'an-ı Kerim'i anlamayı, e, Arapça dili öğrenerek ve son olarak da ve İslami eserleri, İslami kitapları Arapça diliyle okumayı temen, e, istiyordu Halid. Et-tedribul hamisu, beşinci alıştırma. Uktub cümelen kema fil misal. Örnekte olduğu gibi cümleler yazacağız. Bakalım. Semiye Halidun, Halid işitti min estikaihi, arkadaşlarından enne kulliyetil ilahiyat, ilahiyat fakültelerinin taallümel e, lugatel arabi, yani ilahiyat fakültelerinde Arapça dili öğretildiğini duydu. Ne diyelim? E, semi'atu duydum. Ennel imtihane sehlun. Mesela imtihanın kolay olduğunu duydum. Buna benzer bir örnek oldu. Arefe Halidun enne kulliyetel ilahiyati hamsu senevatin. Halid ilahiyat fakültelerinin beş sene olduğunu öğrendi. Biz de yani burada arefe enne kalıbını kullan. Mesela araftu ben öğrendim. Enneke kâzibun. Senin yalancı olduğunu, senin yalancı olduğunu öğrendim. Yetemenne Halidun. Halid temenni ediyor, arzu ediyor. En yeteallemel lugatel arabiyyete, Arapça dili öğrenmeyi. Mesela biz ne diyelim? Etemenne arzu ediyorum. En ezhebe ila İstanbul. İstanbul'a gitmeyi arzu ediyorum. Yeteallemu Halidun el arabiyyete. Halid Arapça öğreniyor. Liyekra'el kutubel İslamiye. İslami kitapları okumak için. Mesela ezhebu gidiyorum. E, ila kariyeti köyüme gidiyorum. Li ezura ceddi, dedemi ziyaret etmek için. Li ezura ceddi. Et-tedribu sadisu, altıncı alıştırma.
İstahric el kelimetel garibe. Garip kelimeleri bunların arasından çıkaracağız. Bakalım. Tekarrece mezun oldu. Tefevveka işte muvaffak oldu, başardı. Necaha başardı. Temenne temenni etti. Bakın bunların hepsi T harfiyle başlayan kalıplar. Yani rubai fiiller, hatta humasi beş harfli fiiller. Ama necaha üç harfli. Bunu çıkaracağız. El camiatu üniversite, el medinetu şehir, el thaneviye lise, el külliye fakülte. Üçü eğitimle alakalı ama el medine garip kelime. Kare'e okudu, ferime anladı, feriha başardı, tealleme öğrendi. Yine üçü sülasi fiil. Bir tanesi aralarında humasi fiil. O yüzden bunu seçeceğiz. Evet, bu kadar mı sayın hocam? Devamı var sandım ama devamı yokmuş. E, bu son e, alıştırmaymış. Evet, böylelikle on dokuzuncu dersimizin kaydını da tamamladık. İnşallah kitabın diğer derslerinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı sabahlar diliyorum sayın hocalarım. Görüşmek üzere.